Şimdi İstanbul'daki bir canlı yayın noktasına gideceğiz. Zeytinburnu'ndaki geri dönüşüm hamlesi vatandaşların buz pateni keyfine dönüştü. Özellikle çocukları geri dönüşüme özendirmek amacıyla ilçenin iki ayrı noktasına 400'er metrekarelik mobil buz pisti kurulurken pistlerin çevresine geri dönüşüm konteynerları yerleştirildi. Bu noktalara herhangi bir atık madde getiren her vatandaş kurulan pistlerde hocaların kontrolünde yarım saat boyunca ücretsiz paten yapabiliyor. Ezgi Evcil işte o pistlerden birinin yanında. Ezgi, ilgi var mı pistlere, ne dersin?
Didem Yılmaz, bugüne kadar çok sayıda geri dönüşüm projesiyle ilgili yayınlar yaptık ama belki de şimdi en renklisini ekrana getireceğiz. Zeytinburnu'ndayız ve Zeytinburnu Belediyesi tarafından başlatılan bir geri dönüşüm, atık geri dönüşüm projesi kapsamında yeni bir proje başlandı. Bu projenin adı Doğaya Destek Ol, buz pateni keyfiniz bizden. Bu noktada yapmanız gereken tek şey işte buraya gelip atıklarınızı bu konteynerlara atmak ve bu konteynerlara attıktan sonra da ücretsiz olarak 30 dakika boyunca buz pateni pistinde kayabiliyorsunuz. Bugün ilk gün olduğu için öğrenciler, çevre semtlerden öğrenciler geldiler ve atıklarını buraya attıktan sonra içerideki buz pateni pistinde 15 metre 25 metre ebatlarındaki buz pistinde kayıyorlar. Hemen bir mikrofon uzatalım önce onlara. Hoş geldin Habertürk yayınına.
Merhaba.
Dikkat eder misiniz normalde bu tip atıksal?
Yani normalde de dikkat ederim ama bu Zeytinburnu Belediyesi'nin yaptığı buz pistiyle daha çok dikkat.
Daha önce buz pateni yapmış mıydı?
Yok, hiç yapmamıştım. İlk defa olacak.
Peki evinizde, okulunuzda da bu tip konteynerler var mı?
Okulum Ayşe Erkek Öğretim Okulu olarak buna çok önem veriyor öncelikle, onu belirtmek isterim. Evde de zaten birçok bu şekilde davranışta bulunuyoruz.
Piller ayrı konteynerlara, plastikler ayrı konteynerlara. Peki şimdi biraz da buz pateni pistini size göstermek istiyoruz. 15'e 25 metre ebatlarında Zeytinburnu Belediyesi'nde bu buz pateni pistinden ikişer tane var. Bir eğitmen var burada. Bu eğitmen eşliğinde kayıyor çocuklar ve belki de birçoğu bugün ilk defa buz pistiyle tanıştılar. Merhaba. Nasıl gidiyor?
Kötü.
Düştün mü?
Evet. Çok düşüyorum ben.
Çok mu düşüyorsun?
Evet.
Peki sen de atıkları getirdiniz, konteynerlere attınız mı bugün?
Attık. Kartonlar, şişeler attık.
Peki de yine gelecek misiniz buraya?
Çok, her zaman geleceğim.
Bu noktada çevreyi korumak önemli mi?
Önemli. Çok önemli.
Neden?
Neden? Çünkü eğer çevreyi korumazsak yakında böyle küresel ısınmaya yakınlaşırız. Abla çok güzel.
Her çöp atık değildir.
Evet.
Amca Efendim olalım.
Yağları denize dökmememiz lazım.
Peki. Peki daha önce buz pateni yapmış mıydın?
Hayır ama çok güzel burası.
Düştün mü?
Biraz. Bazen.
Yine gelecek misiniz buraya?
Evet, her zaman geleceğim. Ailemle geleceğim buraya. Çok güzel burası. Abla çok
Peki. Size de mikrofonu uzatalım. Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor.
Neler attın bugün çöpe?
Ben kağıt attım, şeyler attım, şişe attım. Öyle şeyler attım.
Peki sen neler attın bugün çöpe?
Ben de balon attım. Balon attım ve plastik şişeler attım çöpe.
Peki normalde günlük yaşantınızda da bunlara dikkat ediyor musunuz?
Ediyoruz, çöpleri atıyoruz ama dışarılarda bulunan çöpleri atıyoruz ama.
Mesela yaşadığınız yerde de böyle konteynerler var mı plastiklerin?
Yok.
Okulda var mı?
Okulda var. Pil geri dönüşüm. Pil geri dönüşümünü de müdür verdi. Kağıt plastik dönüşümlerini de müdürler verdi. Hayatımızı kurtarmak.
Peki siz şimdi bence devam edin kaymaya çünkü güzel bir imkan sizler için de. Evet Didem Yılmaz, renkli görüntüler eşliğinde yayınımızı kapatıyoruz. Geri dönüşümün ne kadar önemli olduğu ve çocukların bu anlamda ne kadar bilinçlendirilmesinin de önem taşıdığı sanırız bir kere daha anlaşıldı. Aktaracaklarımız bunlar, sözü stüdyoya bırakıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Ezgi Ecil'e bu yayının ardından. Günün ilk haber sahasının sonuna geldik sevgili seyirciler. Diğer haber sahası 15.05'te, o zaman tekrar karşınızda olmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.